Şeyde, taş parkede yapacak şekilde.
Sayın Valim, Rubil Bey nerede? Rubil Bey.
Bura pazartesi hazır bak. O söylüyor.
Rubil Bey.
Burası hazır.
Kısa şöyle tekrar kısa bir tekrar şey yapalım şöyle.
Burası.
Eyvallah.
Rubil Bey parke için.
Başkanım burası neresi şimdi?
Burası Cumhuriyet Mahallesi'nde planladığımız ve kurulumuna başladığımız.
Hı hı.
Eyvallah. Burası Cumhuriyet Mahallemizde daha küçük bir lokasyon olarak planladığımız iki yüz elli konteynerin sığacağı bir alan. Burada yoğun bir çalışma içerisindeyiz. Çünkü burada hedefimiz pazartesi günü, daha doğrusu pazar günü akşam buraya depremzede vatandaşlarımızı buradaki konteynerlara yerleştirmek. Dolayısıyla yoğun bir çalışma var, hummalı bir çalışma var. Bir taraftan içme suyu ve kanalizasyon işi tamamlanmak üzere. Bir taraftan konteynerlerin bağlantıları yapılıyor oralarda. Bir taraftan konteynerler gelip yerleştiriliyor ve iç tefrişlerine inşallah cumartesi günü başlayacağız. Dolayısıyla burada daha ilerideyiz geç bir önce baktığımız yere göre. yüz tane konteyneri bu bulunduğumuz alana, yüz elli konteyneri de şu hemen karşısındaki alana koyacak şekilde bir vaziyet içerisindeyiz.
Peki burada bu gördüğümüz makinelerin tamamı, işçi ve emeğin tamamı Trabzon Belediyesi tarafından mı?
Trabzon Büyükşehir Belediyesi ağırlıklı bir çalışma yürütülüyor. Bütün bu dolgu işi de burada da yaptık. Bunun tamamında Büyükşehir Belediyesi'nin imkanlarını kullandık. Altyapısında yani içme suyu ve kanalizasyonda da TİSKİ Genel Müdürlüğümüz bir yükleniciyle beraber yoğun bir çalışma içerisinde. Dolayısıyla evet, yani Trabzon Büyükşehir'in domine ettiği bir alan ama hiç önemli değil. Biz zaten Maraş'la ve ilçelerle kardeş şehiriz biliyorsunuz Trabzon olarak. Bizim yüzyıllardır bu bölgeyle yakın bir irtibatımız, diyalogumuz var. O bakımdan biz burada Maraşlı kardeşlerimize, hemşerilerimize bu tür hizmetleri vermekten çok büyük bir mutluluk duyuyoruz. İnşallah uzun süre burada olmaya devam edeceğiz. Yani sadece burası değil, gerek Maraş'ın gerek Elbistan'ın ayağa kaldırılmasında büyükşehir olarak elimizden gelen her türlü desteği vermeye devam edeceğiz.
Biz kaç gündür buradasınız başkanım?
Ben depremin başından beri buradayım. Depremin olduğu gün, salı günü öğlen geldim. Ee, pazartesi yola çıktım. Ee, salı gününden beri buradayız aşağı yukarı.
Başkanım, Trabzon Büyükşehir Belediyesi'nin genel olarak yapmış olduğu deprem bölgesinde yapmış olduğu çalışmalardan da bilgi verirseniz.
Hay hay. Kısa bilgi vereyim. Biz tabii ilk geldiğimizde öncelik arama kurtarmaydı. Bizim itfaiyeden arama kurtarma ekiplerimiz bölgedeydi. Önce arama kurtarma işine destek verdik. Akabinde Elbistan'a geldiğimizde buradan yoğun bir şekilde insanların başka illere gitme arzusu vardı. Ee, buradan Büyükşehir Belediye'mizin koordinasyonunda otobüsler temin edilmek suretiyle yaklaşık <laughs> on dört bin insanımızı biz tahliye ettik. Yani buradan onları gönderdik. Elbette akabinde tabii ihtiyaçlar peş peşe, öncelikler değişiyor. Şehrin temizliği gündeme geldi. Çünkü e, Elbistan Belediyesi deprem görmüş bir belediye olması hasebiyle hemen organize olamaya, ol, olamadı ama bizim işte başına itfaiye daire başkanımızı verdik ve burada e, bizim Trabzon'dan, ilçelerden getirdiğimiz çöp kamyonları yine burada Elbistan Belediyesi'nin imkanlarını da kullanmak suretiyle o günden beri e, buranın temizliği, yani çöp toplanması ve çevre temizliği konusunda da çok önemli hizmetler verdik. Vermeye devam ediyoruz. Şu anda neredeyse iki yüz üzerinde personelle bu hizmet bizim koordinasyonumuzda ama farklı belediyelerin imkanlarıyla sürdürülüyor.
Tabii bir başka önemli konu özellikle bu enkazların kaldırılmasıydı. üç yüz kırk iki tane enkaz hemen depremle birlikte oluşmuştu. Onların süreçlerinde biz de destek verdik. Samsun Büyükşehir Belediye'mizle birlikte bu enkazların kaldırılması sürecini de organize ettik. Şu ana kadar da neredeyse enkazların yarısı bugün itibariyle kaldırılmış oluyor. Pazartesine kadar bu üç yüz kırk iki enkazın tamamı kaldırılmış olacak. Yine Büyükşehir Belediyesi olarak başlattığımız, yani tekerini döndürdüğümüz bir iş, acil yıkılması gereken yapılar vardı. Bu acil yıkılması gereken yapılarla ilgili de süreçleri, hukuk süreçleri tamamlandı ve bizim de koordine ettiğimiz bir iş. Şu anda yirmiyi geçti acil yıkılması gereken yapıda yıktığımız doksan tanesini ilk etapta yıkıyoruz. Onları enkaz haline getiriyoruz. Elbette konteyner kent yine bizim işte az önce ifade ettiğim birçok alanda doğrudan yaptığımız işlerin başında geliyor. Buraya verdiğimiz destekler tabii ilk başta çadır kentlerin kurulmasından işte bir takım gıdaların, paketlerin vesairenin dağıtılmasına kadar bizim gönüllü kardeşlerimiz de buradaydı. Onlara, onlar da burada çok önemli bir hizmet gördüler. Yani Trabzon neredeyse bütün kurum kuruluşlarıyla ve gönüllü insanlarıyla depremin başından beri Kahramanmaraş ve Elbistan'da.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Evet. Ben size teşekkür ederim. Kolaylıklar dilerim. İnşallah el birliğiyle bu felaketin altından kalkacağız.